Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Zor kazanılan paranızı harcamayı bırakın. Zengin insanların zengin olmasının ve varlıklı kalmasının bir numaralı nedeni onların zorluklarla kazandıkları paralarını harcamamalarıdır. Peki ama zenginlerin en lüks arabaları olduğundan, en lüks evleri olduğundan ve güzel bir hayat yaşadıklarından bahsediyoruz, değil mi? Bunlar nasıl oluyor? Çünkü onlar zorluklarla kazandıkları paralarını harcamıyorlar. Kazanmak için çok çalışmadıkları paraları harcıyorlar. Paralarını bir işçi gibi kullanıp, ki ben bunu daha önceki videoda anlatmıştım, daha çok para kazanmalarını sağlayıp o kazandıkları ama kendilerinin iş gücü vermeden, eee, çalışmadıkları paraları harcıyorlar. Bu kavramı bilmedikleri için insanların yaptığı hata da parayı kazanıp onu harcamak ve parasız kalmak oluyor. Düşünceleri de şu: ben bu hayata bir kere geliyorum, kazanıyorsam hemen harcamalıyım. Ama zenginler tamamen farklı düşünüyor. Hadi düşünelim. Yarın on milyon Türk lirası bankanızda olduğunu hayal edin. Bu parayı nasıl kullanırdınız? Çoğu insan yeni bir araba almak, yeni bir ev almak, güzel eşyalar almak, güzel kıyafetler almak, tatil yapmak gibi şeyler için kullanabilir. Ya da biraz finansal bilgisi varsa bu tür harcamalar yapmak yerine bu parayı hayatımdaki masraflara bölüştüreceğim diyebilir. Yılda beş yüz bin T L ile bu para bana yirmi yıl yeter diyebilir. Enflasyonu görmezden geliyoruz tabi. Her şey sabit yirmi yıl boyunca. Ne oluyor? yirmi birinci yılda, yani yirmi, yirmi yıl bittikten sonra yirmi birinci yılda beş yüz bin Türk lirası çıkaramazsınız. Ve artık masraflar için çalışmak zorundasınız. Sadece yirmi yıl finansal özgür olabilirsiniz. Bunları unutun. Eğer böyle bir para elinize geçiyorsa bunun sürekli olarak gelir getiren bir modelde durması gerekir. Bu faiz olur, temettü olur, kira, kira geliri olur vesaire vesaire. Gider iki ev alırsın, yılda iki yüz bin T L kira geliri ile düzenli nakit akışı sağlayabilirsin. Hem de sonsuza kadar. Ayrıca iki evin de sahibi olarak o evin de bir değeri var. Yıldan yıla artacak. İşte bu şekilde çalışmadığı halde zenginlere para akışı sağlayan bir modelleri var. Gelen parayla harcamalarını yapıyorlar. Çalışmadan kazandığı parayla tüm masraflarını karşılayabiliyorlar. Şimdi burada bana benim on milyonum yok, olacak gibi de durmuyor diyebilirsiniz. Ya da bunu daha erken de demiş olabilirsiniz. <laughs> Onu bilmiyorum. Ama bunu yapmak için milyonlara ihtiyacımız yok. Düzenli yatırımlarla kendinize bir nakit akışı sağlayabilirsiniz. Küçük paraların nasıl büyüdüğünü daha önce anlattım. Bu yatırımlarla önce temettü geliri, daha sonra Eurobond, devlete borç verip dolar kazancı, e, ve sonrasında da, e, istersen gayrimenkul yatırımı yapıp aşama aşama nakit akışı sağlayarak finansal özgür olabilirsin. Bunu yapabiliriz. Hepimiz yapabiliriz. Bu şekilde çalışmadan kazandığınız parayla yaşamınızı sürdürebilirsiniz. Bu bugünden yarın olacak bir şey değil. Bu bir yaşam tarzı. Bunu benimsemek gerekiyor. Buna ulaşmak için kazandığınızdan daha az harcamak gerekiyor. Yaşam tarzı burada kendini gösteriyor. Büyük bir değişiklik yapmak gerekiyor. Tasarruf etmek çok çok önemli.
Tasarruflarınızı isterseniz hisse senetlerine yatırabilirsiniz, isterseniz yatırım fonlarını tercih edebilirsiniz, isterseniz gayrimenkul alabilirsiniz ya da işinize yatırıp daha çok para kazanmasını sağlayabilirsiniz. Paranızın kazandığı parayla geçinebildiğiniz an işte finansal özgür oluyorsunuz. Çoğu insan maaşıma zam gelse işte dört beş bin lira hayatının çok daha kolay olacağını düşünüyor. Ama öyle olmuyor. İstatistikler olarak, istatistiksel olarak <laughs> konuşamadım. İstatistiksel olarak zam alan kişilerin yarısından fazlası daha fazla harcamaya ve o hayat tarzına alışmaya başlıyor. Daha çok maaş, daha çok borca, daha çok maaş, daha çok borç kazanma hakkı elde ediyorsunuz. Bankalar sıraya giriyor ve e, demek maaş zammı aldınız. Demek terfi ettiniz. O zaman şöyle güzel bir arabaya ne dersin uygun krediyle diye geliyorlar hemen. Ya da bu zammı kutlaman gerek. Hadi bir tatile çık demek için sana bir kredi verelim. Bu harcama tuzağına düşmek çok çok kolay. Tabii yanlış anlaşılmasın. Büyük pahalı şeyler satın almakta yanlış bir şey yok. Lüks bir araba almak yanlış değil. Ya da en güzel tatil yapmak yanlış değil. Bunu hepimizin yapmasını istiyorum. Sizin, benim, hepimizin. Bir daha para konusunda endişelenmemize gerek kalmadığında hepimiz bunu yapabiliriz. Bu çok mu kolay? Kesinlikle hayır. Böyle bir hayat için en az on yıl düzenli yatırım şart. Sonrasında önemli bir gelir elde etmeye başlayacaksınız. otuz yaşındaysanız kırk olacaksınız, elli olacaksınız, altmış olacaksınız. Önemli olan şu, o yaşlara geldiğinizde finansal bir özgür olmak, çalışmadan para kazanmak mı istiyorsun? Yoksa yaşamak için o yaşlarda da çok maaş aldığınız bir işte sabahtan akşama çalışıp gelir gideri bir ömür sıfırlamak mı istiyorsunuz? Yani önemli olan aslında bu. Eğer ilkini seçiyorsanız hemen bu videodan sonra başlayın. Bunun için de daha önce kısa videolarımın birinde bahsetmiştim, shorts videolarında. yetmiş beş on beş on kuralını uygulayın. Maaşınızın yüzde yetmiş beşini harcamalarınızın tümünü ayırın. Tüm giderleriniz, kira ise kira, yakıtsa yakıt, mutfak masrafları ise onlar, her şeyi yüzde yetmiş beşin içine sığdırın. yüzde on beşini yatırım için ayırın. yüzde onu da tasarruf için kenara koyun. Nakit olarak dursun. Faizde durabilir, banka hesabında durabilir. Ona artık siz bileceksiniz. Nakit, nakit ihtiyaçları için hazır olmalı. Bunu üç farklı banka hesabında yapabilirsiniz. Harcamalar bir bankada, yatırım başka bir bankada, birikim tasarruf için de ayrı bir banka hesabı açabilirsiniz. Net görmenizi sağlar hem de karışmamış olur. Ee, bu şekilde maaş zamlarına, devletin emeklilik maaşlarına ihtiyacınız kalmayacak. Kendi hayatınızı kendiniz çizeceksiniz. Ama önce e, paramı kendimi zengin yapmak için harcayacağım yaşam tarzını benimsemek gerekiyor. Artık başkalarını zengin etmek değil, kendinizi zengin etmekle meşgul olmalısınız. Sadece çalıştığınız kurumun patronundan bahsetmiyorum. Onu zengin ediyorsunuz zaten ama daha önemlisi çevrendeki birçok patronu da zengin ediyorsunuz. Ediyorsun. Maaşlarınızı alıyorsunuz ve hemen harcamaya başlıyorsunuz. Oraya gidiyorsunuz, buraya gidiyorsunuz, bir şeyler yiyorsunuz, e, tatile çıkıyorsunuz. Birçok patron sizin o maaş almanızdan sonra zengin olmaya başlıyor. Önce kendiniz için harcamalar yapın ve bu harcamaları dediğim gibi yatırım odaklı yapın.
E, sonsuz nakit akışı sağlayın ve sonra istediğiniz her şeyi satın alabilirsiniz. Yalan söylemeyeceğim, bu zor bir iş. Bu yaşam tarzını başlayanların yüzde doksandan fazlası bir yerden sonra pes ediyor. Pes etme sebebi de e, bu hayata bir kez geliyoruz, yaşayalım, harcayalım gitsin düşüncesi. Daha önce söylediğim gibi. Evet, bir kez geliyoruz. O yüzden de ben şahsen altmış beş yaşına kadar çalışıp sadece yılda bir ay tatil yapıp emekli olunca da emekli maaş zamlarını takip etmek istemiyorum. Özetle bu anlattığım kavramı anlarsan e, siz de, siz sen de bir finansal özgür olabilirsin. Ve on on beş yıl sonra hayatınızı doyasıya yaşayabilirsiniz. Hem de çalışmadan. Bugünlük bu kadar olsun. Finansal örgü... Fina, <laughs> bugün konuşamıyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, finansal özgür olmanız dileğiyle diyorum ve hoşça kalın diyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.